Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ağustos iki bin yirmi iki aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım Ağustos ayında terazi burçlarını neler bekliyor? Akdeniz sahillerinden sesleniyorum. Sevgili teraziler, çok güzel bir Ağustos ayı geçirmeye hazır olun. Odağınız devamlı gelecek planlarınızda olacak. Sosyal organizasyonlar içinde alacağınız görevler yeni insanlarla tanışma şansınızı artıracak. Yine bu sosyallik aşk hayatınızın hareketlenmesini de sağlayabilir. Kariyer gelirleriniz üzerinde olumlu etkiler görünüyor. Medya üzerinden işler yapıyorsanız eğer kazançlarınız artabilir. Arkadaşlarınızla ve yakın çevrenizle bol bol keyifli vakitler geçireceğiniz ortamlar oluşacak sevgili teraziler. Ay boyunca karşıt evinizde Jüpiter geri gidiyor. Gireceğiniz topluluklarda marjinal düşüncede olan kişilerden hoşlanmanıza rağmen geleneksel yapınızdan da ödün vermek istemiyorsunuz gibi. Eğlence hayatınıza daha fazla önem veriyorsunuz. Bazılarınız işin tadını kaçırabilir ve aile büyüklerinin kurallarına ters düşebilir. Geri giden Neptün Jüpiter'le yan yana hareket edeceği için sezgileriniz çok güçlü olacak bu ay sevgili teraziler. Hayal kurmak yerine gerçeklerle yüz yüze gelmeyi öğrenmelisiniz. Her şeyiyle ilginç bir ay sizin için. Aşka karşı tavırlarınız ise çekici, e, ayartıcı ve gizemli. Bu dönem sır perdenizi kapalı tutuyor, ilişkiler konusunda da yorum yapmak istemiyorsunuz. Kişiliğinizin bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarmaktan yana değilsiniz. Düşüncelerinizi saklamakla bir yerlere varamazsınız. Aile bağlarının ne kadar önemli olduğunu hissedeceksiniz. Bulunduğunuz ortamlarda kişisel cazibenizle çevrenizi etkilerken uzun süredir haber alamadığınız kişileri özleyebilirsiniz. Hiç kimsenin e, sezemediği işle ilgili konuları hissedebiliyorsunuz. Bu da e, sizde sürekli bir huzursuzluk kaynağı yaratıyor. Hassas anlar yaşayabileceğiniz dönemlerdesiniz. Ekip çalışmalarına önem vereceksiniz. Özellikle birlikte iş yaptığınız kişilerle ilişkinizi canlı tutacak ve alacağınız desteklerle kendinize yönelik yararlı çalışmalar yapacaksınız. Vicdan mekanizmanız sürekli çalışacak. Duygular ağır bastığı için gereksiz ve ani çıkışlarla çevre ilişkilerini de bozabilirsiniz. Buna dikkat. E, koşullar ve içsel tepkilerinizi dengelemek zorundasınız. Bazı gizli konuların açığa çıkması çözüm yollarını ya da beraberinde getirecek riskler konusunda temkinli davranmalı ve öfkenizi kontrol etmelisiniz sevgili teraziler. Şimdi e, gezegen transitlerine göz atalım ve ay döngüleriyle birlikte tarih tarih inceleyelim.
Güneşle başlayalım. Güneş yirmi üç Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve sizin on birinci evinizde. Dostlarımız, arkadaşlarımız, sosyal hayatımız, içinde olduğumuz gruplar, takım çalışmaları, işimizdeki projeler, e, proje bazlı kurulmuş olan ekipler e, on birinci evin konusu. Demek ki on, bu konulardan etki alacaksınız sevgili teraziler. Sosyal anlamda, iletişim anlamında hareketli bir dönem sizi bekliyor. Aslan Burcu eğlenceyi, keyfi, tatili, gezileri, e, keyif için yapılan şeyleri, etkinlikleri, gösterileri, sanatsal faaliyetleri ve e, sporu simgeler. Arkadaşlarınızla tatil yapabilirsiniz. Daha sık görüşebilirsiniz. Birlikte keyifli şeyler yapabilirsiniz. Gezileriniz olabilir, etkinliklere katılabilirsiniz sevgili teraziler. E, ayrıca Aslan Burcu, yani Güneş Aslan Burcu'nda olduğu için ve siz Aslan Burcu'nun e, temalarından etkileniyorsunuz. Ayrıca on birinci evde olduğu için de e, ortak temalardan etki alıyorsunuz sevgili teraziler. Aslan Burcu hamilelik konusunu bebekleri ve çocukları da simgeler. Arkadaş çevreniz içinde hamilelik haberleri alabilirsiniz. Bu transit içinde doğum yapan arkadaşlarınız olabilir. Bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Bir kutlamaya katılabilirsiniz. Çok güzel bir güneş transiti var. Zaten Aslan Burcu güneşin kendi evi olduğu için tadını çıkarın ve e, keyifli dönem geçireceksiniz. yirmi üç Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor ve bir aylık yeni transferine başlıyor ve sizin bu da on ikinci evinize geliyor. Demek ki Başak Burcu temalarıyla on ikinci ev temalarından etki alacaksınız demek oluyor bu. Ee, iyilik haliniz, konforunuz, enerjiniz bu evle ilgili çünkü on ikinci ev en temelinde duygularımızı ve iç dünyamızı simgeler. Çok iyi biliyorsunuz ki ruhtaki her şey hedefe yansır. Duygularımız, ne hissettiğimiz, nasıl hissettiğimiz, içimizde taşıdıklarımız, ruhumuza yük ettiklerimiz bedende gösteriyor kendini. İçinizi, duygu dünyanızı temizlemeye ihtiyaç duyduğunuz bir dönemde de olabilirsiniz. Kaygılarınızla, korkularınızla kendi kendinizi yorduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Bu kaygılardan arınmaya ihtiyacınız olabilir sevgili teraziler. Bu bir Başak transiti olduğu için Başak'ın çok evhamlı bir yapısı vardır. E, bu transit bu anlamda bir ayna tutabilir size. Bak, bununla ruhunu, zihnini boş yere yoruyorsun da diyebilir. Hafiflemek, zihninizi temizlemek, yeni bir enerjiye geçmek, daha huzurlu yaşamak için yapacağınız şeyler de olabilir bu dönemde. Sanatsal konularda, yaratıcılıkla bağlantılı alanlarda, sporda, hobilerinizde, ilgi alanlarınızda yeni şeyler öğrenme zamanı. Çünkü bir aslan transiti bu ve başlangıçlar zamanı. Eğitimler, kurslar gündeminize gelebilir. E, sosyal çevre içinde buluşmalar, sohbetler, iletişimler ve eğlenceli bir dönem e, sizi bekliyor diyebilirim. E, Merkür dört Ağustos'ta Başak Burcu'na geçiyor ve sizin on ikinci evinizde.
Ee, on ikinci ev görünür olmayan şeyleri, göründüğünden farklı e, olan şeyleri, e, iş haya-, hayatınızda arkadaşlarınızı daha iyi tanıyabileceğiniz bir zaman da diyebilirim. Ben bu kişiyi böyle düşünmemiştim de diyebilirsiniz. Bu olumlu anlamda da olabilir. Düşündüğünüzden daha iyi, daha güvenilir olduklarını da fark edebilirsiniz ya da tersi de olabilir. İşinizle ilgili hazırlıklarınız, yeni projeleriniz, orijinal fikirleriniz varsa güvenilir olmayan kişilere anlatmayın lütfen. Bunları kendinize saklayıp üretimlerinize odaklanmak size daha iyi gelecektir. Merkür yirmi altı Ağustos'ta Terazi burcunda, yani sizin burcunuzda ve birinci evinize geliyor bu kez. Yeni bir Merkür transiti daha başlıyor. Fikirlerin somutlaşma vakti, planların gerçekleşme vakti. Merkür'ün Başak'ta olduğu dönemde hazırladığınız projeler varsa şimdi onları, e, hayata geçirme zamanı, onlar için aksiyon alabilirsiniz. Birinci ev girişim, yenilik, değişim, atılım demektir. Hayatınızın her alanında yeni adımlarınız olabilir. Venüs on bir Ağustos'ta Yengeç Burcu'nda ve sizin onuncu evinizde. Bu kez işinizde, işinizle ilgili konularda Venüs desteği var. Yeni yeni fikirler, projeler, sunumlar, yeni müşteriler, bağlantılar, yeni bir çalışma düzeni. Hepsi olasılıklarınızın arasında sevgili teraziler. Yöneticilerinizle konuşmak, istediklerinizi, taleplerinizi, ricalarınızı varsa bunlarla rahatça yapabileceğiniz fırsatları yakalayabileceksiniz. Yasal boyutu olan işleriniz varsa, devlet dairelerinde e, işleriniz varsa kolayca, güzelce e, halledebilirsiniz, yapabilirsiniz. E, çözüm gelebilir, e, işinizi kolaylaştıracak iyi niyetli, güzel insanlarla karşılaşabilirsiniz Venüs buradayken. on bir Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor ve sizin on birinci evinizde. Dostlar evi burası. Arkadaşlarınız, dostlarınız, sosyal ilişkileriniz, ahbaplarınızı temsil eden bir ev. Venüs ise güzellik, sevgi demek, sevinç, mutluluk demek, keyif, eğlence, huzur demek. Arkadaş çevrenizde daha çok, e, iletişimde olacağınız, eğleneceğiniz, birlikte gezip, e, güzel, e, şeyler paylaşabileceğiniz bir dönem. Mesela birlikte sofralar, birlikte yapılacak piknikler, aktiviteler, etkinlikler, e, tatiller, kutlamalar, keyifli eğlenceler kısacası. Tatlı tatlı günler, e, görüyorum bu Venüs'e bakınca, e, burada. Şimdi Mars'a gelelim. yirmi Ağustos'a kadar Boğa burcunda sekizinci evinizde Mars. Bu geçiş parasal konularda bir hareketlilik ve biraz da mücadele hali yaratabilir. Harcamalarınızı küçültmek, e, borca girmemeye çalışmak, kredi kartlarınızı daha kontrollü kullanmak sizin faydanız olacaktır. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. Bununla birlikte eğer beklemede olduğunuz paralar varsa, örneğin borç verdiğiniz paralar varsa E, sonuçlanmasını beklediğiniz bir nafaka, miras, mal paylaşımı gibi konularınız varsa, e, ödenmesini beklediğiniz prim, sigorta, tazminat, e, gibi konular yeni gelişmelere açık bir süreç. E, bu konuda, e, konular ilerleyebilir, sonuçlanabilir, çözümlenebilir. Buradan bakınca terlik tarlasına benziyor kumsal. <laughs> Denize terlikle girmiyoruz tabii, çıkartıp giriyoruz. <laughs> Evet, konumuza dönelim. Mars'ta kalmıştık. yirmi Ağustos'ta İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin dokuzuncu evinize geliyor Mars. Uzaklara gitme, uzaklaşma, yeni yerler keşfetme, görmediğiniz yerler, gezmediğiniz yerlere gitme hevesi getirecektir. dokuzuncu evden geçerken Mars size. E, var olan ekonomik imkanlarınız için de kendinize güzel seyahatler, güzel tatiller planlayabilirsiniz. Günübirlik gezeceğiniz, keşfedeceğiniz yerler de olabilir. E, vizyon, bilinç, idrak, uyanış, farkındalık, keyif, keşif demektir dokuzuncu ev. Hayatı sorgulamakla, hayatın manasıyla, evrenin işleyişiyle, ilimlerle çok bağlantılı bir evdir dokuzuncu ev. Ayrıca ikizler ise öğrenmek, bilgi demek, kitap demek. Bunları birleştirirsek sizi ruhsal anlamda büyütecek, farkındalık yaratacak, ufkunuzu açacak, hayatın matematiğine dair bir idrak kazandıracak pek çok yeni bilgiyle tanışabileceğiniz bir dönem. Evet, şimdi Ağustos ayının ay döngülerine bakalım. Ay döngüleri nedir? Yeni ay ve dolunay. on iki Ağustos'ta Kova burcunda dolunay var. on dokuz derece e, dolunay sizin beşinci evinizde meydana geliyor. Bu dolunay biraz stresli görünüyor. Çünkü e, bir karenin e, tam e, ortasında Satürn ve Uranüs arasında gerçekleşiyor. Kare açısı var. Kare açılar e, zorludur. E, daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Satürn ile kavuşumda, Uranüs'te kare konumunda keskin bir karar, bir kopuş, bir farkındalık, biraz sarsabilecek bir e, netleşme getirebilir ama bazen de bunlar gerekiyor. E, hayat hep iyiliğimizi istiyor, ihtiyacımız olanı veriyor. Beşinci ev konularında yaşayacağınız bir dolunay etkisi bu. Aşk, flörtler, cinsellik, hamilelik konuları, eğlenceler, lüks tüketimler, büyük harcamalar, ölçüsünden e, taşan alışverişler, risk aldığınız durumlar, şans oyunları, macera diyebileceğimiz şeyler e, bu evle ilgili, yani beşinci evle. Keyif, eğlence amaçlı yapılan riskli şeyler de var bu evde ayrıca. E, bu tür konularda dikkatli olmanızı önerebilirim. E, büyük bir harcama e, bir problem yaratabilir. Riskli bir yatırım e, istenenin çok uzağında e, bir sonuç getirebilir. Lütfen dikkatli olun. Gönül macerası diyebileceğiniz bir duyguyu, bir derinliği olmayan bağlantılardan yana dersler, deneyimler de getirebilir. Denge, ölçü, saygı, dikkat, kontrol. Evet, bu dolunay bunları gerektiriyor.
Sonrasını düşünmeden hiçbir şey yapmayın. Evet sevgili teraziler, yirmi yedi Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor üç derecede ve sizin on ikinci evinizde olan bir yeni ay. Yeni ayın açıları güzel. Başak Burcu da on ikinci evde sağlık ve şifa ile ilgilidir. Aile içinde bir sağlık gündemi olanlar, sağlık problemi olanlar varsa bunun şifası içinde yapılması gerekenleri yapabilirler. Muayenedir, test, kontrol, tahlil gibi işler, konular olabilir. Bir şifa etkisi alıyorsunuz. Şifanız kolayca gelsin diyorum. Ruhsal anlamda da ruhunuzu ferahlatmak, zihninizi hafifletmek, obsesyonlardan, takıntılı düşüncelerden uzaklaşmak için yapacağınız şeyler olabilir bu yeni ayla birlikte. Evet, yazın bu son ayı, Ağustos ayının e, çok iyi geçirmenizi diliyorum. Enerjiniz yerinde olsun, modunuz, moraliniz yerinde olsun, yüksek olsun, e, keyif, bereket, kahkahanız bol olsun. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu, güzel bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Ve hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.